Çok güzel. Çok güzel oldu. Ben de makyaj yapacağım. Ama annem izin vermez ki. Dur bir anneme bakayım ne yapıyor. Anne ne haber?
İyiyim Afife. Buraları temizliyorum. Sen ne yapıyorsun?
Ben de babamı izliyorum. Bir şeyler oyun oynuyor, ben onu izliyorum.
Çok sevindim.
İşi ne kadar sürecek?
İşim bilmem. İşte buraları toplayacağım. Bir yarım saat sürer herhalde. Ne oldu? Niye sordun ki?
Hiç öylesine.
Ha, öylesine mi? E, tamam.
Bay bay.
Bay bay. Allah Allah. Neyse. Bu ne? Şişe.
Harika. Fırça bile var. Elime bulaştı hep. Çok açık olmadı mı? Tamam. Bence güzel oldu. <gasps> Rengi çok güzel. Şimdi ruj zamanı. Çok oldu ya. Islak mendil lazım. Nerede, nerede, nerede? Biraz da bunda açayım.
Wow. <laughs> Wow, renklere bak. İyi, bu ne biçim ruj ya?
Afife! Afife! Kızım bana içeriden şu ıslak mendil bir getirsene. Allah Allah, niye duymuyor beni ya? Afife!
Annem gel, hemen makyajını silmem lazım.
Afife diyorum. Kızım çağırıyorum çağırıyorum, niye gelmiyorsun?
Çıkmıyor, çıkmıyor.
Ne yapıyorsun Afife? Makyaj mı yapıyorsun? Bu yüzünün hali ne böyle? E, hiç olmamış bu makyaj. E, her, her yeri mahvetmişsin Afife, bu ne? Hiç olmamış ki bu rujun hali ne böyle? Rujumu kırmışsın, buraları mahvetmişsin. Göz farım mahvolmuş. Hadi git, hadi git. Yüzünü yıka. Çıkar o makyajın. Zararlı kızım o senin yüzüne. Üf, rujumun haline bak ya. İnanmıyorum ya. Kırmış hep ya. Of, ben sana makyaj malzemesi alırım.
Anne, yıkadım ama yüzümdeki çıkmıyor.
Çıkmıyor mu?
Evet.
Dur makyaj temizleyici getireyim.
Koltuğa döküldü.
Dökülsün. Ver. Bana bak. Şu hale bak. Kaşına ne sürdün?
Rimel.
Sen çok mu seviyorsun makyaj yapmayı? Ben sana makyaj malzemesi alayım o zaman.
Büyük
Hayır, çocuklar için. Büyük büyükler için olan makyaj malzemesi sürülmez ki.
Sürülür.
Olur mu canım?
Sürülmez mi? Neden?
Ya zararlı, onun içinde bazı maddeler var kimyasal.
Hı.
Çocuklara zararlı o. Heh, biraz çıktı galiba. Afife!
Geldim. Ne oldu?
Gelsene yanıma biraz oturalım. Geçen gün sen benim makyaj malzemelerimi alıp bozmuştun ya hani.
Hı hı.
Ben sana kızmıştım çok.
Hı hı.
Şimdi ben kendimi biraz kötü hissettim. O yüzden sana bir hediye aldım.
Ne oldu?
Göstereyim mi?
Bu ne?
Aç bakalım. Bunu böyle çekeceksin. Bu ne ya böyle? Dur. <gasps> Wow, Afife şuna bak. <gasps> Çok güzel değil mi?
Evet.
Bak renkli renkli göz farları, dudak cilası, şurada aynası var.
Evet. Bir dakika.
Onun şeyini çıkaracağız.
Aa.
Burada ojeler var.
Şunlar yüz simi mi?
Bakayım, yüz simi, evet simler var.
Bu ne?
O da e, tırnak törpüsü. Ben baktım. Bak fırçası bile var Afife.
Aa.
Gördün mü?
Aa, çok güzel arkadaşlar.
Çok güzel. Dur bakayım bir dakika, alayım onu. Bekle. Hii, harika ya, şuna bakar mısınız? Bunu da açalım. Bak burada e, şu parlak simliler.
Çıktı.
Ha, o da mı çıktı?
<clears throat>
Dur onu, ay bir dakika dur, ben ayarlayacağım şimdi.
Ben tutayım, ben tutayım. Sen çık.
Bak bu parlak simliler dudak boyası, dudak ruju. <laughs> Dudak ruju neyse artık.
<laughs> Ben yere oturayım da.
Ee, şurada tırnak törpüsü, bak göstereyim dur.
Bunlar, onlar
Tırnağa falan yapışıyor herhalde, bir bakmam lazım. Bu göz farı.
göz farkı içerisi.
Hı bunu şimdi bak oraya sür. Şuradan bir tanesi göz farı seçelim.
Şunlar mı?
Mavi seçelim. Şu gözüne mavi yapalım. Evet, şimdi renk belli olmaya başladı.
<laughs> Gıdıklanıyorum.
<laughs> Bakayım. Heh, mavi biraz belli olmaya başladı. Ama ben süremiyorum. Bir yandan çekip bir yandan süremiyorum.
Ben süreyim.
Bir tane ruj, ruj deneyelim.
Sarı mı?
Al bakayım rujunu.
Bu pembe mi?
Dene bakayım. Bilmiyorum ki. Bak bakayım.
Pembe.
Ha, direkt öyle sür. Güzel bir pembe. Bakayım. Elini bir odaklasın. Ay.
Yanaklarımı neyin nasıl yapacağım?
Kaldırarak döndürebilirsin. Şöyle yapsana kızım. Heh. Hmm.
Mavi ve pembe çok uyumlu bir renk.
Çok uyumlu oldu, evet. Sür bakayım griyi. Çok güzel. Hep döküldü. Mahvoldu buralar. Ne yapacağım? Bakayım yanağına ya azıcık. Çok güzel. Afife. Simli yanak. Biraz öpeyim o yanakları. Hadi bay bay de.
Bay bay, siz yine görüşürüz.
Sizi yine görüşürüz. Bay bay.
<laughs>
Of. Çamaşırları yıkayayım bari. <gasps> Ay bu ne kadar çamaşır. İnanmıyorum.
Anne bir şey söyleyeceğim.
Hayır, şu anda söyleyemezsin.
Anne ama bir şey söylemem lazım sana. Çok önemli bir şey.
Söyleyemezsin. İşim var. Bir dakika bekle, şu çamaşırları ayıklayayım, ondan sonra söylersin.
Evet, artık söyleyebilirsin. Afife. Nerede bu kız ya? Afife, nereye gittin? Hadi artık söyleyebilirsin Afife. Aa, benim kızım nerede ya? Ay sen burada mısın?
Oh no!
Ay Afife, ben senin çamaşırların arasında kaybetmişim. Of, ne söyleyeceksin? Hadi söyle.
Ee, kedi acıktı.
He, tamam. Hadi bakalım. Hadi bay bay.
Bay bay.
Bu doyururum ben kediyi.